Merhaba arkadaşlar, değişik örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bugün sizlerle bu güzel kedicik paspasının nasıl yapıldığını paylaşmak istiyorum inşallah. Bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim kediciğimi sizlere. Kuyruğumuz da var. Çocuklarımızın rahatlıkla oynayabileceği şöyle bu şeyden görünüşü arkadaşlarım. Şöyle küçülteyim. Evet. Bu şekilde bir çalışma yaptım. Ve şimdi bu çalışmayı nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım inşallah arkadaşlarım. Şimdi öncelikle Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu altında arkadaşlarım, hemen tanıtıma geçelim. Altında halı kaydırmazım var. Ve bu defa çok farklı bir ip kullandım. Şöyle dursun kediciğimiz. Bu defa arkadaşlarım şöyle bakın şu şekilde bir ip kullandım. Bu Alize'nin Fashion Buz adını verdikleri bir ip arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bakın, dokusu da zaten bütün yüncülerde vardır diye düşünüyorum. Ve daha sonra tığ iğnemiz var. Tığ iğnemiz artık biliyoruz artık bunu. Tığ iğnemiz var ve şu şekilde bu kalın, yani delikleri büyük olan bir halı kaydırmaza ihtiyacımız var arkadaşlar. Deliklerinin büyük olması önemli. Çünkü bu ip kalın olduğu için içinden geçmeyebilir. Diğerlerinden geçmekte zorlanıyoruz. Ve gözü için ve şu ayrımı için şöyle kadife iplerimiz var. Uygun olsun dokusu diye. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Şimdi hangi illaki kedi olacak diye bir şey de yok arkadaşlar. İstediğiniz bütün hayvan figürlerini bu şekilde bu halı kaydırmazımızın üzerine çiziyoruz. Yani ne istiyorsak ona göre çiziyoruz. Ve üzerinde şimdi göstereceğim uygulamayı çizdiğimizi farz edelim. Sadece şunun nasıl yapıldığını, yani nasıl bu şekle geldiğini göstermem yeterli olacaktır. Farz edelim arkadaşlar, şu parçaya şöyle biraz keselim. Hemen çizdiğimiz hayvan figürünü halı kaydırmazımızın üzerinden, hatta şöyle bir kafa şeklinde yapalım.
Yuvarlak bir şekilde keselim. Dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarım bu halı kaydırmazı Tekzen mağazasından almıştım ben. Oradan temin edebilirsiniz. Şimdi farz edelim şöyle şuraya hiç bakın şey yapmadan da şöyle bir yine kedi kafası kesebiliriz. Şu şekilde şöyle kulakları olsun. Çok düzgün olmadı tabii diğeri gibi. Şimdi bir de şurayı düzeltelim. Bu tek parça arkadaşlar, birleştirme yok. Birleştirebilirsiniz tabii ki. Burayı da şu şekilde arkadaşlarım kesiyorum ve bir kafa elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir kafa elde ettik. Daha sonra tığ iğnemi alıyorum. Etrafını çevireceğiz öncelikle. Şöyle bütün deliklerin içerisinden kenar kısmı olduğu için arkadaşlarım, bakın burası olduğu için şu şekilde sık iğne şeklinde etrafını çeviriyorum. Bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Bütün hepsinin etrafını çevirmenizi tavsiye ederim. İçini doldurması daha kolay olacaktır diye. Şöyle çevirelim etrafını. Hepsini çevirmeme gerek yok. Anlaşıldı sanırım. Şimdi bunun etrafını bu şekilde dolandığımızı farz edelim. Ve iç kısma geldiğimizde, hani içini nasıl yapacağız? Oraya geldiğimizde şunu keseyim buradan. Bu şekilde sık iğne şeklinde etrafını döndük. Sonra arkadaşlarım şöyle kulaklarından başladım ben doldurmaya. Ama büyük bir parçada göstereyim. Bir saniye şöyle başlayalım. Şuradan etrafını çevirdiğimiz yerden başlayalım. Buralarda öyle olacak çünkü. Hemen bakın şöyle alıyorum. Bir de buradan alıyorum yanından. İpim altta, pardon, ipim altta. Şu şekilde çıkartıyorum yukarıya.
Eğer bunu sıra atlamadan yaparsanız, ben bir sıra atladım. İpimin yetmeyeceği korkusu vardı. Bir sıra atladım. Eğer atlamazsanız arkadaşlar ön tarafı gibi olacaktır arkası da. Dolayısıyla önlü arkalı kullanabilirsiniz. Ama ben gerek duymadım. Şöyle bakın şimdi çektim yukarıya. Hemen bir yana geçtim. Aynı şekilde hemen bir yandan da ipimi yukarıya bu şekilde alıyorum. Hemen yan tarafına geçiyorum ve bu şekilde alıyorum. Hiç burada bu sırada hiç ip atlamıyorum, yer atlamıyorum arkadaşlar. Bütün deliklerin içerisinden bir tane alıyorum. Bu şekilde alarak gidiyoruz arkadaşlar. Çocuklarımızın odaları şenlensin, neşelensin. Bu şekilde onlara çalışmalar yaparak onları mutlu edebiliriz arkadaşlar diye düşünüyorum. Şimdi bakın geldim. Hepsinin içerisinden birer tane aldım geldim. Tığ iğnemle hemen arkasındaki ipi şu şekilde çekiyorum. Ve bunu alta alıyorum. Diğer ipim ile onu birbirine ekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Geri dönüşte ve şöyle birazcık çekiştirin. Çok fazla kasmayın çünkü kasmasın. Hani çekerseniz büzüşme meydana gelir. Az önce dediğim şuydu. Eğer burada bir sıra atlamazsanız, direkt buradan yaparsanız arka görünümü bu şekilde olur. Yani böyle boşluklar gözükür. Eğer sıra atlamadan hemen direkt buradan yaparsanız o şekilde bir şey olmaz arkadaşlar. Ben şimdi bunda atladığım için şöyle oradan göstermek istiyorum. Şöyle hemen alttan yine ilmeklerimi toplayarak devam ediyorum arkadaşlar. Bakın hepsini birer tane toplayarak devam ediyoruz. Burayı bütün hiç boşluk, yani hiçbir şey kalmayana kadar bu şekilde gövde kısmını tamamlıyoruz arkadaşlar.
Yani burası çok kolay işin gerçeği. Şöyle tığ iğneyle de normalde bu çıkmıyor arkadaşlarım. Yani şöyle bıraktığımız zaman bunlar kolay kolay çıkmıyor. Ama biz sağlam olsun, hani şey olsun diyerekten tığ iğne kullandım ve tığ iğne ile arkadaki iple onu buraya sabitlemiş oluyorum bir nebze. Bakın şurayı da sona geldiğimde şu birleşim yerini de ben bu şekilde dibinden hemen bir tane aldım arkadaşlar. Ve bu şekilde yine tekrardan çekiyorum. Gördüğünüz gibi dolgulu bir şekilde oluyor. Dediğim gibi sıra atlamazsanız yani burayı da doldurabilirsiniz. İpiniz fazla gider ama olsun. Yapmışken öyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın burada da çok belli değil işin gerçeği. Çok gerek var mı? Bence de yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi burayı bu şekilde bütün gövdeyi tamamladıktan sonra göz yapacağız arkadaşlar. Gözü de hemen şöyle ipimi, tığımı alayım. Bu gözü diğer tığlarımı getirmemişim. Şöyle şu içerisine kullandığımız beyaz ipi şöyle keseyim. İçerisine kullandığımız beyaz ipi şu şekilde aldım ve küçük bir tane şuraya zincir çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Zincir çekiyoruz yani. Şöyle bir tane zincir çekiyoruz. Daha sonra bunun etrafını siyah ipimiz ile, bu çok büyük olmasına gerek yok yani. Şöyle aldım siyah ipimle bir tane zincir çektim. Sonra yapmış olduğum bu şeyin etrafını şu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. Bu ipimi de keseyim. O kalsın, önemli değil. İçinde böyle şiş şiş duruyor. Daha güzel duruyor. Aynı yere iki tane almak suretiyle yeri de fark etmiyor. Dilediğiniz yerden alırsınız. Sadece yuvarlak olmasına özen göstermemiz gerekiyor. Şöyle iki tane iki tane doldurarak gidiyoruz. Şöyle hemen bakın şu şekilde oluyor. Bir üst sırada yine aynı hepsinin içerisine bir tane yapıyorum arkadaşlar.
Hepsine birer tane olarak yapıyoruz. Şöyle yapalım. Sonra sonuncuya geldim bakın. Sonuncuya geldiğimde şu şekilde alıyorum. Bu da buradan çıktı. Evet. Sonuncuya geldiğimde bırakıyorum. Mavi renkle yapmıştım diğerinin gözünü. Mavi renkle şöyle aldım. Ve arkadaşlar mavi renkle böyle bir sıra devam ediyorum. Ama yani hepsini çevirmeyeceğim. Hepsine iki tane yine, bu defa yine bütün şeylere bütün sık iğnelerimin içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim hemen. Hepsinin içerisine iki tane dolduruyorum yarıya kadar. Bakın şöyle kalıyor. Daha sonra ise burada sonuncuyu arkadaşlarım şöyle getiriyorum. Şu şekilde çekiyorum. Bir tane daha yapalım. Şöyle aldım ve birleştirdim. Burada mavi ipimi de tamamlamış oluyorum. Ve böylelikle gözü tamamlamış oluyoruz. Sonra burayı yaparken dikiyoruz arkadaşlar bunu. Şöyle göstereyim. Onu da şu şekilde siyah ip ile dikerken şu siyah ipi keseyim arkadaşlar buradan. Önceden takılmış olan iğnem vardı. Şimdi bu şekilde tamamladığımız gözü bakın şöyle düzeltebilirsiniz. Şimdi aceleden böyle şey oldu. Bu gözü buraya yaptığım parçanın üzerine şöyle eklerken mavi de maviyle ekleyin arkadaşlar, daha güzel oluyor. Şöyle şimdi bakın yapmış olduğum yerden alıyorum. Kirpik de yapmış oluyoruz arkadaşlar böylelikle. Şöyle fazla çekiştirmeden şu şekilde alıp kirpiğini de yapmış oluyoruz. Bu şekilde ördüğüm yere bunu montelemiş oluyorum arkadaşlarım. Şöyle biraz daha uzun alabiliriz.
Şu şekilde yapıyoruz. Mavi yeri de aynı böyle kirpik yapmadan düz bir şekilde örerek tamamlıyoruz arkadaşlar. Böylelikle gözünü de tamamlamış oluyoruz. Ağız kısmını da aynı şekilde yine siyah ip ile şöyle yapacağımız şeyin büyüklüğüne göre ayarlamamız gerekiyor. Yaptım arkadaşlar. Bir miktar yapıyorum. Hani böyle şey dursun diye. Şu şekilde yaptım. Sonra bir sıra sık iğnemi yapıyorum. Bir sıra sık iğnemi yaptım. Sonra kırmızı ipimi alıyorum. Bu tarafı düzgün dursun diye buradan devam edeceğim. Kırmızı ipim ile de içerisine, bunları siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani illaki bu şekilde bu şekilde yapacaksınız diye bir şey yok. Şöyle içlerinden içlerinden <clears throat> kırmızı ipim ile de iki sıra ya bir sıra yapıyorum arkadaşlar bunu da. Şöyle yaptım. Bunu da kesiyorum. Siyah iple tekrar devam ediyorum arkadaşlarım. Şöyle. Şuradan hemen üzerlerine birer tane sık iğne ile tamamlıyoruz. Ağız kısmını da bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz tabi. Bunu da aynı teknikle buraya ekliyoruz. Papyon isterseniz yapın, isterseniz yapmaya da bilirsiniz. Böyle de güzel görünüyor. Yapacağınız hayvan figürüne göre bu şeyleri değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük de Örgümü Dediniz kanalından bu kadar arkadaşlarım. Umarım kediciğimizi sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kendinize ya da çocuklarınıza yapabilirsiniz. Arkadaşlarım bir de şunu söylemek istiyorum. Şurada siyah ayak olsun diye, hani ayrım yerleri belli olsun diye böyle bir de siyahtan, kadife siyahımdan üzerlerinden geçtim ve bir ayaklarında ortaya çıkması için. Evet, Örgümü Dediniz kanalına abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.